Sevgili seyirciler, haber az önce geldi. Halkların Demokratik Partisi'nin durumuyla ilgili bir gelişme var. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı konuşuyor. HDP'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde dava açıldığı belirtiliyor. Başka ayrıntı var mı diye bakacağız. Şimdilik bilgi bu. Konuşan kişi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin. Kapatma istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde dava açıldı. İddianamede Yüksek Mahkeme'ye gönderildi. Bu konu bir süredir gündemdeydi zaten. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısının ardından bu konunun hareketleneceği konuşuluyordu. Nitekim öyle oldu. Önce Yargıtay Kobani iddianamesinin olduğu dosyayı istedi. Bunun rutin bir inceleme olduğu, durumun kapatmaya doğru gidip gitmeyeceğinin o aşamada henüz ortaya çıkmadığı belirtilmişti. Ancak şimdi anlaşıldığı kadarıyla dava artık açıldı. Halkların Demokratik Partisi hakkında kapatma davası açıldı. Söyleyen kişi de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Bunun sonuçlarına bakmak lazım. Bültenin de ilk sırasındaydı Ömer Faruk Gergerlioğlu, Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili. Onun hakkında bir yargı kararı vardı. Yargı kararının bugün mecliste okunmasıyla birlikte milletvekilliği düştü ve HDP'nin milletvekili sayısı 55'e inmişti. Bu gelişmenin hemen ardından aynı günün içinde, hatta birkaç saat aradan sonra sadece birbirine bu kadar yakın, Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılması istemiyle dava açıldığı görülüyor. Zamanlama, yani bu olayların peş peşe gelmesi dikkat çekiyor, bu bir. İkincisi, çok uzun zamandır zaten sadece siyasetçiler değil, yorumcular, gazeteciler, akademisyenler, herkes Halkların Demokratik Partisi'nin kapatılmasının çözüm olup olmayacağını konuşuyordu. Çözüm olmaz, yenisi açılır diyenler var malum, ama kapatılmalı çünkü terör örgütüyle, PKK ile doğrudan bağlantısı var görüşü ayrıca ortaya koyuluyor. Meclisteki fezlekelerin, dokunulmazlık dosyalarının çoğunun da Halkların Demokratik Partisi'nden geldiği biliniyor. Hatta hakkında fezleke düzenlenmemiş olan HDP milletvekili de yok. Ancak bunlar uzunca bir süredir her parti için geçerli. Fezlekeler meclisin gündemine gelmiyordu. Şimdi HDP ile ilgili sürecin bir zincirleme reaksiyona dönüşmesi beklenebilir. Bu bir. İktidar kanadından ve Cumhur İttifakı'ndan daha doğrusu gelecek açıklamaya bakmak lazım. Hem MHP'den hem de Adalet ve Kalkınma Partisi'nden açıklama gelecektir. Muhalefete bakmak lazım. İyi Parti konuyu nasıl değerlendirir? Cumhuriyet Halk Partisi parti kapatmak çözüm değil denilmişti. Oradan gelecek açıklamaya bakmak gerekiyor. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekilinden Numan Kurtulmuş'tan, o da parti kapatmanın çözüm olmayacağını söylemişti. Bakalım şimdi değerlendirmeler, açıklamalar nasıl şekillenecek? İyi Parti'nin görüşünü bekleyeceğiz. CHP'nin görüşünü bekleyeceğiz. İki, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin görüşünü bekleyeceğiz. MHP'den görüş beklenecek. Gerçi MHP'nin görüşü net gibi görünüyor. Sadece Genel Başkan Devlet Bahçeli değil, Genel Başkan yardımcılarından, milletvekillerinden gelen açıklamalarda sürekli HDP'nin bir an önce kapatılması istikametinde, yönündeydi. Hatta Devlet Bahçeli Genel Başkan acilen çözülmesi gereken bir sorun olduğunu bunun söylemişti. Kapatma davalarında biliyoruz. Eğer kapatma yönünde karar verilirse o zaman bazı siyasetçilere de siyaset yasağı, süreli ya da süresiz siyaset yasağı gelmesi gündeme gelebilir. Daha önceki kapatma davalarından aşina olduğumuz konuydu bu. Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından bir süre önce parti kapatmalar zorlaştırılmıştı malum. Çünkü bunun çözüm olmadığı sonucuna varılmıştı. Siyasi tarihimizde de kapatılan ve kapatılmaya teşebbüs edilen pek çok siyasi parti var zaten. Halkların Demokratik Partisi de böyle bir kapatılan, daha sonra tekrar açılan, farklı isimler altında ama aynı görüşü savunan partiler silsilesi biçiminde karşımıza çıkıyor. HDP'den önce aynı görüşte olan pek çok parti vardı. Kapatıldılar, siyasetçilerine siyaset yasakları vesaire getirildi. İsimler değişti, harfler, kısaltmalar, amblemler değişti ve fakat bu görüş yoluna bugüne kadar devam etti. Şimdi Halkların Demokratik Partisi 55 milletvekili var mecliste bu arada. Onların yapacağı değerlendirmeye de bakmak gerekiyor. HDP hakkında kapatma davasının açılması kapatılması anlamına elbette gelmiyor. Bakılacak, dosya incelenecek. Kapatmaya gerek görülüp görülmeyeceğine nihayetinde karar verilecek. Yani bugünden tamam kapatıldı sonucuna ulaşamıyoruz. Bunun yanında Ankara'da siyasetin konuştuğu bir konu daha vardı. Parti kapatmak çözüm değil diyenlerin öne çıkardığı seçeneklerden biri gibi görünüyor. Şu hazine yardımı meselesi. Seçimde alınan oy kadar hazineden siyasi partiler yardım alıyor, para alıyor. İşte bunun kesilmesi ihtimali gündeme getirilmişti. Bunun yanında Milliyetçi Hareket Partisi eğer Yargıtay dava açmak konusunda harekete geçmezse biz harekete geçeceğiz görüşünü ortaya koymuştu. Hatta MHP'de uzun süredir çalışılan bir dosya vardı. O dosya tamamlandı ve Milliyetçi Hareket Partisi kurmayları Yargıtay'ın vereceği kararı bekliyordu. Resen yapılmazsa bu iş, yani kendiliğinden yapılmazsa, kapatma davasına dönüşmezse Milliyetçi Hareket Partisi gerekeni yapacaktır ifadesini kullanmıştı bizzat Genel Başkan son grup toplantısında. Ekran başına yeni geçenler için tekrar edelim. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı HDP'nin kapatılması istemiyle davanın açıldığını, dosyanın da Anayasa Mahkemesi'ne gönderildiğini söylüyor. Süre önemli. Bundan sonra süreç ne kadar zaman alacak o dosyanın incelenmesi? Bunun peşinden hangi adımlar atılacak? Bütün bunlara bakacağız. Ancak belli ki artık şu andan itibaren Ankara'nın kilitlendiği ilk üç konu arasında belki de ilk sıraya bu yerleşecek. Çünkü siyasi sonuçları olacak bir. İkincisi, Halkların Demokratik Partisi'nin ciddi bir seçmeni var. Bunların analizinin yapılması gerekecek. Bölgenin, HDP'nin kuvvetli olduğu bölgelerin nereye yönelebileceğini belki hesap etmek gerekecek. Bütün bunlar bugünden sonra anlaşılan bizim de gündemimizin merkezine oturacak. Kobani davası dosyası daha önce Yargıtay tarafından istenmişti, incelenmişti. Rutin inceleme olduğu söylenmişti. Fakat o rutin inceleme şimdi kapatma davası başvurusuna dönüştü.
Ayrıntılar, başka ayrıntılara ihtiyacımız var. Ankara'ya dönmenin zamanı geldi. Hasan Uylaş karşımızda.
Erhan Artürk aslında uzun süredir siyasetin en sıcak başlığıydı HDP'nin kapatılması tartışması. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den ilk çağrı gelmişti. Zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçerse bir dosya hazırladığını biliyorduk ancak geçtiğimiz günlerde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bir inceleme başlatmıştı. Bu inceleme sonunda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin HDP'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Yine iddianamede HDP üyelerinin beyan ve eylemleriyle devletin milletin bölünmez bütünlüğünü bozmaya, ortadan kaldırmaya amaçladıkları belirtildi. Bu iddianamede başvuru Bekir Şahin tarafından, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin tarafından yapıldı ve HDP'nin kapatılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru resmen yapılmış oldu. Aslında az önce de altını çizdim. Özellikle MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklaması sonrası siyasetin en önemli başlıklarından bir tanesiydi. Bahçeli eğer Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçmezse başvuruyu bizzat MHP'nin yapacağını ifade etmişti. Zaten uzun süredir özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu yönde hazırladığı bir çalışma vardı ki özellikle terör örgütü PKK'nın 84'ten bu yana yaptığı tüm eylemler, bununla birlikte Kobani olayları yine bu MHP'nin hazırladığı dosyada yer almıştı. Son olarak da zaten Kobani iddianamesi kapsamında HDP'li 9 milletvekili hakkında soruşturma başlatılmıştı. Onların fezlekeleri meclise gelmişti. O fezlekeler sonrası yine tartışmalar yaşandı ve daha sonra da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı HDP'nin kapatılması iddiaları ve tartışmaları üzerine bir inceleme başlatmıştı. Ve bu inceleme artık resmi olarak artık kapatma davasına dönüşmüş durumda. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin tarafından yapıldı bu başvuru. Az önce de altını çizdiğim gibi iddianamede HDP üyelerinin beyan ve eylemleriyle devletin milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmaya, ortadan kaldırmayı amaçladıkları belirtildi. Bu iddianamede diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.